Evet. Söz verdiğimiz gibi Somuncu Baba evi ve fırını diyor. Söz verdik, o sözü yerine getirmek mecburiyetindeyiz diyerekten şöyle bayır tırmanıyoruz nefes nefese. Tezveren Baba'dan sonra, dededen sonra Somuncu Baba evi ve fırını diyor. Şöyle gidiyoruz. Önce bir dış cephesini çekelim. Kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama 14. yüzyıl oluyor. Bursa Evliyalar şehri, Yatırlar diyarı. Herkes
Bak, köye motor olursan köye yerleşmen lazım. Altında araba var. Ondan önce nasıl olur? Çocuğu evlendirsin onu. O zaman. Şu anda çocuğu evlendirsen belki yenge kabul eder.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. Şey olmuş, şehirli olmuş artık. Köye gitmemiz lazım. Çünkü köyde olsa o anası var, babası var. Şey var, bilmem ne yapacak. Çağıracak, gel kapıyı, gel Naci, gel içeri, gel Ahmet diye. Sen de öyle. Sen de öyle.
Burası zamanında Somuncu Baba'nın fırını, şöyle kürek atıp da
Benim içine para mı atıyorlarmış? Her şeyi yapabilirsin.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden misafirlerimiz?
Bursa'dan aslında.
Evet, Bursa'dan, evet.
Biz dışarıdan.
Şimdi şöyle oturalım, 5 dakika 10 dakika size bilgi vereyim. Fırın içine para atmayınız yazdık. Niye yazdık? Tabii bir sebebi vardır mutlaka. Buyurun oturun. Şimdi almayın. Ben daha başlamadım. Başlayınca. Şimdi böyle bilgi vereyim size. Burada Somuncu Baba'nın evi burası. Yaşadığı yer. Bu alim 1934 yılında soyadı kanunu geçmiş. Soyadı kanunla birlikte buralara şahıslar yerleşmişler. Biz demişler Somuncu Bey gelin geldik ve 10 sene evinde oturmuşlar, evini kullanmışlar. Daha sonra kiraya vermişler. 30 yılda kira almışlar. Bakın buralar vakıflar malları. Buraya da ne yapmışlar o şahıslar? İki tane kürek koymuşlar, tahta kürek, sembolik. Somuncu kürekleri, her gelen kürek soruyor. İçeride para dolaştırmışlar, cüzdan dolaştırmışlar. Yani fırınları kumpara yapmışlar. Fırınlarda bereket var diye. Şimdi siz buraya 10 lira para koyarsanız o parayı hiç harcamayacaksınız ama çok zengin oluyormuşsunuz. Böyle bir insanda inanış yerleşmiş insanlara. İşte bu şu anda camları kapattık, bu sefer ne yapıyor? Cebinden parayı çıkarıyor, taşlara sürüyor vatandaş. Ya burada taşta toprakta keramet yok. Şimdi bakın siz Bursalısınız, kayan pideliler çarşısı değil mi? İki tane tahta kürek alıp koysam buraya. Tahta parçası kaç yüzyıl burada durur? 100 yıl durmaz, 50 yıl. Belki çürür, küflenir, kurur gider. Evet, özel verniklemek lazım, korumak lazım, özel camakenin içine almak lazım değil mi? Özel bakım yapmak lazım. Buraya iki tane kürek koyup yıllarca insanları işte fırınlara bereket getiriyor, yıllarca kandırmışlar, maalesef kumpara haline getirmişler. Bu şahıslar, bu aileler 2012 yılında mahkemeye verdiler, dava açtılar. İki defa Bülent Arınç'a çıkıldı burayı terk ettirmek için. Bakan'a dahi çıktılar iki defa. Ama buralar vakıflar malları. Bu mahkeme kararıyla Osmangazi Belediyesi'ne burası devroldu. 2015'ten sonra restorasyon yaptı. Bakın eski hali bu, yıkılma üzereydi artık. Evet, buralara belediyeler el atmasaydı yıkılıp gidecekti bakın.
Eski külüstür şekildeydi zaten.
Bu eserler Osmanlı eserleri yapabilmek çok güç, kolay değil. Yani büyük maddiyatlar harcanıyor. Devlet gücü olmazsa mümkün değil. Bir de şöyle Osmanlı eseridir burası. Bir Selimiye-i Süleymaniye yıkmak çok kolay. Bir kazmayla bunu yıkabilirsiniz. Ama yapabilmek için Mimar Sinan gerekli. Bu eserler öyle. Yapamıyorsunuz. Teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin. Yapamıyorsunuz. Bakın fırınlar, Somuncu Baba'nın fırınları 650 yıllık. Somuncu Baba'dan sonra bu fırında hiç kimse çalıştıramamış. Öylece kalmış. Denemişler ama ekmek pişirememişler. Burada iki tane fırın var. Farklı ikisi de. Somuncu Baba'dan sonra bu fırınlar hiç çalışmamış. Denemişler ama ekmek pişirememişler. Fırınları size izah edeceğim. Eğer Somuncu Baba'dan sonra bu fırınlarda ekmek üretimi olsaydı, fırınlar çalışsaydı, şu an Bursa'mızdaki fırınların hepsi bu sistemde iki gözlü olması lazım diyor akademisyenler. Profesörler öyle diyor. Ama Bursa'da buradan başka iki gözlü fırın yok. Anadolu coğrafyasında diyor. Evet, hep tek gözlü fırınlarımız bizim.
Sabah derler köyünde misafirlerim vardı. Köyden köy fırınları da yaptım. Bacası da var. Hocam hikayesi için bunu. Fırının bacası var, yok değil. Peki neden buraya iki tane fırın inşa etmiş Somuncu? Bakın Bursa'da buradan başka fırın yok Anadolu coğrafyasında. Osmanlı döneminde bakıyoruz. Somuncu döneminde yaşayan 14. yüzyıl Yıldırım Beyazıt dönemi. O dönemde de iki gözlü fırın yok. Neden buraya iki tane fırın inşa etti Somuncu Hazretleri? İşte yıllarca mum yaktı, ekmek çıkardı, çamur attı, ekmek çıkardı, küreğini boş soktu, dolu çıkardı. Böyle şeylerle insan hep kandırılmış. Peki Somuncu Hazretleri kim? Burada ne kadar yaşadı? Bir 5 dakika onun hakkında bilgi vereyim. Uludağ Üniversitesi profesörlerinden Hasan Basri Hoca, hocam araştırdı bunu. Biz de kitap haline getirdik. Baki Suha Banas hocam yazdı. Somuncu hakkında doğumundan ölümüne kadar eserlerinden hepsini 5 yılda şey yaptık. Ve bu fırınlar hakkında bilgiler kaynaklardan araştırdık. Peki Somuncu Hazretleri kim? Başlıyorum. Aslen Kayserili, 1331 Kayseri Akçakaya doğumlu, o dönemin en büyük alimi Gavs-ül Azam. Şam, Tebriz, Şirvan, Erdebil gibi birçok medresede eğitim almış. Şeyh Alaaddin Erdebili Üstad hocası. Bir alim daha var, İznik'te Davud'u Kayserili bu alim. Osmanlı'nın ilk müderrisi. Bundan da icazet almış. Burada Hacı Bayram Veli Hazretleri yetişmiş. Bakın, Anadolu'nun manevi mimarı Hacı Bayram Veli Hazretleri burada yetişmiş. Peki Hacı Bayram'ın talebeleri kimler? Yüzlerce talebesi var. Fatih'in hocası Akşemseddin, Akbıyık Sultan. Akbıyık Sultan Bursa'mızda. Ulu Cami'nin karşısında Nalbantoğlu'nda. Evet, Akbıyık Sultan da Hızır Dede yetiştirmiş. Bakın, Hızır Dede 15. yüzyıl artık. Aslen Karacabeyli Üftade Hazretleri'nin hocası. Üftade Hazretleri kim yetiştirmiş? Aziz Mahmut Hüdayi yetiştirmiş. İstanbul'un manevi mimarı Üsküdar'ın Osman Hüdayi de bu topraklarda yetişmiş. Yani Osmanlı'nın kuruluşuna, yükselişine kadar bu alimler buralarda yetişmiş ve türbeleri burada. Medreselerde eğitim almış. Evet, Bursa çok önemli. Peki niye Bursa? 1370'li yıllarında Bursa'mıza gelir Somuncu Hazretleri, Uludağ'ın eteğine kurmuş olduğu fırınları, çilehanesi, üstü evi. Burası yaşadığı yer. Zaman zaman ekmeklerini yapar. Ulu Cami'nin çevresinde, Hanlar bölgesinde somunlar, müminler, taze somunlar diye ekmeklerini bu şekilde satar para karşılığında. İki tane oğlu var o dönemde. Yusuf Hakiki, Halit Taybi. Talebeleri var. Hacı Bayram Veli Hazretleri gibi ona yakın burada alim yetiştirmiş. İsimleri yukarıda yazıyor. Peki dönem dönem böyle ekmek yapar, talebe yetiştirir. Mahallenin küçük çocukları da geldiği zaman dermiş ki evladım, annenle babanla para getir bize, para al gel. Çocuklar da para istermiş. Evet, çocuk gider annesinin dikiş kutusundan bir düğme. Evet, bir ceket düğmesi, palto düğmesi getirir hocaya verirmiş. Bunun karşılığında ekmek verirmiş. Niye böyle bir şey yapardı? Bu dünyada hiçbir şey karşılıksız değil. Bu dünyada her şeyin bir karşılığı var. Bakın zaman zaman bu şekilde devam eder. Hayatını devam ettirir. Bursa'mızda Somuncu Baba. Peki 1394-95 yıllarında bir alim daha var. Emir Sultan Buhari Hazretleri Bursa'mızda. O da Bursa değil. Aslen Buharalı. Genç yaşlarda babasını kaybetmiştir. Mekke'den, Buhara'dan Mekke'ye gider. Haccını yapar, Medine-i Münevvere'ye geçer. Medine'de kalmak istiyor Emir Sultan. Bursa planı yok.
Ebu Sultan Buhari Hazretleri Peygamber Efendimizin soyundan olan, Hüseyin'in soyundan gelen Hazreti Fatıma'nın iki torunu var, Hasan Hüseyin. Hüseyin'in soyundan gelen alimlerdir bunlar. Yani seyittir. Hasan'ın soyundan gelenlere biz şerif olarak adlandırıyoruz. Evet, özellikle Medine'de kalmayı istiyor. Bir gece kendine yer ararken rüyasında Peygamber Efendimiz görür. Rüya halinde der ki, ya Emmi Buhari, Peygamber Efendimiz senin yerin burası değil. Sana üç kandil verecek, bu kandiller ışığında gideceksin. Kandillerde nerede sönerse sen orada görevini yapacaksın. Yani Anadolu'ya bu alimleri Peygamber Efendimiz yönlendirmiştir. İrşat görevleri vardır. Belki burada fırıncıydı ama ona yakın burada alim yetiştirdi. İşte tebliğ görevleri var. Peki Medine-i Münevvere'den kalkan Mustafa Buhari Hazretleri Peygamber Efendimiz rüyası üzerine üç kandille birlikte o kandiller Bursa'ya kadar getirir. Bursa Osmanlı'nın başkenti. Bursa'da 3 gün daha yanar, Bursa'mıza söner. Bunun için Bursa. 3 gün daha burada kandiller yanar ve Bursa'mıza söner. Nerede söner? Uludağ çıkış yeri var bizim. Teleferik, Işıklar Mahallesi, Piremir.
Namazgahın orada.
Evet, namazgah. 630 yıl önce Emir Sultan Buhari Hazretleri'nin kandiller orada söndüğü için Işıklar semtini almıştır. Bakın. Burası Osman Gazi, Orhan Gazi, Pınarbaşı yerleşim yeri. Buradan gören vatandaşlar bakarlar ki dağın başında bir gün, iki gün, üç gün kandiller yanıyor. Akşamları hava kararınca kandiller yanıyor. Merak ederler. Üçüncü gün sabah giderler, bir tanışırlar. 15-20 gün, 15-20 kişilik bir misafir grubu dışarıdan Bursalılar tanıştıklarında bakarlar ki bunların içinde Peygamber Efendimizin torunları var. İlk defa Bursa'ya peygamber torunları gelmiştir. Bursalı çok sevinir. Emir Sultan Buhari Hazretleri üç kuzu var. Aslen Buharalıdır bu alimlerde. Medine-i Münevvere'de Emistan'a çıkmışlar. Bursa'ya kadar beraber gelmişlerdir. Kuzucuklarım dermiş, kuzucuklarım. O şekilde hitap edermiş. Onlar da üç kardeş. Evlenmemiş iki tanesi. Bir tanesi evlenmiş. Altta türbede yediler var. Allah dostları. Evet. Üçler, yediler, 40'lar vardır Bursa'mızda Allah dostları. Duymuşsunuzdur. Peki Medine-i Münevvere'den Bursa'mıza tesadüfen gelmeyen Müslüman Buhari Hazretleri buraya da tesadüfen gelmez. Hocasını arıyor. Bir büyüğünü arıyor. Somuncu Bey'le tanışmaya gelir buraya. Elinde topraktan yapılmış bir çömlek kapta aş getirir, yemek getirir. Der ki, baba bu aşı pişirmişsin. Somuncu Bey selam verir. Baba bu aşı pişirmişsin. Henüz tanışmadılar bakın. Somuncu Hazretleri çömleği alır, küreğin üzerine koyar, fırından içeri sürecektir. Ama çömlek fırının kapağından içeri girmez. Somuncu Hazretleri bir çömleğe bakar, bir fırının kapağına bakar. İçeride ekmekler var, fırının içinde ekmekler pişerken dikkatimden mi kaçtı deyip çömleği tekrar sürer, çömleğe ikinci de girmez. Olağanüstü bir hal içinde olduğunu anlar. Yani karşısındaki genç sıradan birisi değildir. 25 yaşlarında genç bir delikanlı o dönemlerde. 1394 yılları. Gel evlat gel, kendi çömleğini kendi sür. Buraya fırın önüne davet eder Mustafa Buhari Hazretleri. Evet, Mustafa Buhari Hazretleri gelir, küreğin üzerindeki çömleği fırının içeri sürdüğünde fırının tamamını görür. Bakar ki fırının içinde ateş yok. Evet, ateş fırında. Ateş yok ama ekmekler var içeride.
Çömleğini bırakır, bir adım geri çekilir. Der ki baba bu aş ne zaman pişer? Hayretler içindedir. Somuncu Hazretleri fırının kapağını kapatır. Merak etme evlat, sabırlı ol, telaş etme bakalım. Kısa zamanda pişer der ve iki alim artık burada tanışmaya başlarlar. Somuncu Hazretleri Emir Sultan'a sorar. Evladım nerelisin? Kimlerdensin? Annen kim, baban kim? Aynı soruyu Emir Sultan sorar. Hocam siz nerelisiniz? Evet, buradaki tanışma içerideki çömleğin pişme süresi kadardır. Yani 15-20 dakika kadar, uzun bir süre değildir. Tanışmanın neticesinde enteresan bir olay çıkar karşımıza. İkisi de Peygamber Efendimizin 22. 23. kuşaktan torunlarıdır. Evet, Somuncu Hazretleri Seyit'tir. Hocam tarafından araştırıldı, tespit edildi 22. kuşaktan. 23'te olabilir. Tarikat silsilesi talebeleri, yukarıda geniş bilgiler var. Peki iki büyük alim de tanışmışlar. 1394 yılları. Biz bu olayı bazı büyüklerimiz diyor ki buradaki alimlerin görüşmesini, ikisinin arasında geçen diyaloğu bazı büyüklerimizin sözü şöyle. İki büyük alim burada birbirini sınadı, imtihan etti. Burada birbirlerini denediler. Böyle bir görüş var. Bakın burada olağanüstü bir durum var. Ama alimler burada birbirini denemiş olabilirler mi? Sizce imtihan eder mi alimler birbirini?
Zannetmiyorum.
Edebilirler. Evet. Hocamın görüşü şöyle. Kesinlikle hiçbir zaman alimler birbirini sınamaz, imtihan etmez. Niçin? Açıklamasını yapıyorum. Allahü Teala sevgili kullarına olağanüstü lütuflar verir. Bazı özellikler verir. Kimlere? Peygamberlere mucizeler verir. Peki Allah dostlarına ne verir, veli kullarına? Keramet verir. Der ki hocam bu fırınların çalışma sistemi sadece ve sadece Somuncu'ya aitti. İkinci bir şahs anlatmasına Allah-u Teala tarafından izin verilmedi. Yani fırınlar hakkında detaylı bilgi vermedi Emir Sultan'a, gence çağırdı haliyle fırınları görmesi sağladı. Hocam der ki Allahü Teala iki büyük sevgili kulunu burada tanışmasını istedi. Murad etti, arzuladı. Hiçbir şey tesadüf değildir. Sizin buraya gelmeniz bile. Mutlaka bir sebebiniz vardır. Nedir? Tevafuktur. Hayatımızda tesadüf diye bir şey yoktur bakın. Allahü Teala iki büyük sevgili kulu burada tanışmasını istedi. Murad etti, arzuladı. Peki tanışmalarına sebep neydi? Vesile? Çömlekti. Çömlek vesilesiyle, vasıtasıyla iki büyük alim de tanıştılar. Peki bizim merak ettiğimiz konu ne? Emir Sultan Buhari Hazretleri'nin çömleği ilk etapta niye fırına girmedi? Bizim merak ettiğimiz konu bu. Çömlek fırına girmedi ilk etapta. Evet. Medine-i Münevvere'den Bursa'mıza kim yönlendirmişti Emir Sultan Buhari Hazretleri'ni? Peygamber Efendimiz yönlendirmiştir. Tesadüfen gelmemiştir dedik. Evet, burada tesadüf bir olay yoktur. Elinden tutup da burada hocam var gel tanış diyen yok. Bir görgü tanığı yok, elinde bir fotoğraf yok. Evet, Emir Sultan Buhari Hazretleri hocasının kendisini tanıyabilmesi için çömleğe maneviyat kazandırmış. Yok. Maneviyat kazandırmıyor ki çömlek fırına girmiyor. Aslında bir işaret vermiş hocasına. Tanıyabilmesi için.
Ama Somuncu Hazretleri fırının çömleğe girip girmesi ilgi alakadar olmaz. Dikkatini çekmez. Niçin? Karşındaki gencin sıradan bir insan olmadığını hisseder bu hali. Anlar tabii ki. Peki Emir Sultan Buhara Hazretleri mesleği nedir? Evet, Emir Sultan Buhara Hazretleri mesleği çömlekçidir. Toprakta yapılan çömlekler, güveç kapları hala var zamanımızda. Fırınlar kullanışlı hale getirir, halka satar, aile geçimini o şekilde sağlar. Ama burada fırın Emir Sultan Buhara Hazretleri fırını gibi çıkmadı. Burada başka bir sistem var. Onu fırınlarda size izah edeceğim. Peki buradan çömleğini alır, teşekkür eder, ayrılır gider Emir Sultan Buhara Hazretleri. Biz bunu nereden biliyoruz hocam? 1399 yılı geldiğinde 5-6 sene sonra Bursa Ulu Camii'nin açılışında, evet burada benim de hocam var, benim de büyüğüm var deyip ifşa eden, açığa çıkaran Emir Sultan Buhara Hazretleri Somuncu Baba'yı Ulu Cami'de. Biz o güne kadar Somuncu Baba olarak biliyoruz. Peki 1395 yıllarında dönemin padişahı Yıldırım Beyazıt, bakın. Yıldırım Beyazıt dönemi, altı padişahımız var burada. Yıldırım Beyazıt'ın 1395'te Niğbolu Savaşı var. Niğbolu Savaşı'na çıkmadan önce Allah'a dua eder. Ya Rabbi, eğer sen de bu savaşı bize kazandırırsan yaşadığım bu şehre 20 tane mescit yaptıracağım diye söz verir Yıldırım Beyazıt. Savaşı kazanır gelir, bakar ki kızı evlenmiş. Damadı kim? Emir Sultan Buhara Hazretleri damat olmuş. Aslında rızası yoktur bakın. Padişahın rızası yoktur kızın evlenmesiyle. Ama burada bir alim daha var. Fatih'in hocalarından birisi burada. Molla Fenari Hazretleri Şeyhülislam, Bursa Kadısı. Hemen bir mektup yazar padişaha. Padişahım, hünkârım, bu genç sizin bildiğiniz gençlerden değil. Vatanına, milletine faydalı bir ilim adamı deyip nikahlarını kıymış. Yani Yıldırım'ın kızıyla Emir Sultan'ın nikahını kıyan Molla Fenari Hazretleri'dir. Yıldırım Beyazıt gelir bakar ki kızı evlenmiş. Çağırır damadını 15-20 gün sonra, der ki emirim siz bana hiç yardımcı olmuyorsunuz. Ben Allah'a bir söz verdim, benim bir sözüm var. Bana mescit yeri gösterin ki bu şehre 20 tane mescit yaptıralım. 3-5 tane ben ayarladım, kafamda tasarladım ama siz de gösterin ki 20'ye tamamlayalım der Yıldırım Beyazıt Emir Sultan'a. Emir Sultan da sabah namazından sonra kalkar, Bursa Ulu Camii'de çizgilerini çizer. Padişahım, hünkârım, bu bölgeye 20 kubbeli mescit yaptırsak olmaz mı? Her kubbe bir mescit, her kubbe bir cami, 20 kubbe Bursa Ulu Cami. Evet, dünyada eşi benzeri yok. Hala yok. Mimar Ali Neccar. Evet, Bursa Ulu Camii'nin mimarı Ali Neccar'dır. Bir de Bursa'mızda İvaz Paşa var. Kim İvaz Paşa? Bursalılar biliyor. Evet, Karamanoğullarına karşı Bursa'yı korumuş, Yıldırım'ın komutanlarından sözü geçen birisi. Ama Yeşil Külliyesi'ni İvaz Paşa yapmış bakın. Yeşil'de bir eseri var. Ulu Cami'nin altında Cumhuriyet Caddesi'nde İvaz Paşa Camisi var. Burada da hamam var. Yani İvaz Paşa da mimar. Sıradan bir kişi değil. Evet, Somuncu Hazretleri buradan kalkar inşaat alanına gider Ulu Cami'ye. Der ki paşam, eğer devlet olarak siz bana un verirseniz un. Ben de burada çalışan işlerin somunlarını yapar, karınlarını doyururum der. Yani 1396 yılında Somuncu Hazretleri devletten un ister. Kaç yaşındadır? 1331 doğumlu, 1396'dayız. 66 yaşlarında o dönemde.
Ya der İvaz Paşa, siz nasıl yapacaksınız bu yaşınızda? Yetiştiremezsiniz. Vazgeçin bu işten. Burası küçük bir inşaat değil. Burada belki yüzlerce kişi çalışacak. Burada beşer kişi çalışmayacak ki, inşaat başlamış ama kaç kişi çalışacağı belli değil. Vazgeçin dediğinde Somuncu Hazretleri der ki paşam, paşam, eğer ki biz yetiştirebilecek kanaatinde olmasaydık zaten size gelmezdik. Yani devlet ununu verir, emeğini karşılığında almaz. 1396'dan 99 yılına kadar 3 yıl boyunca Ulu Cami'deki çalışan işçi ekmeğini yapmış. Peki kaç kişi çalışmış? 500-600 kişi. Merkebe var, merkebini sarıyor, zaman zaman satıyor. Burada da Ulu Cami inşaatında sararmış merkep ekmeklerini. Yolu öğretmiştir, merkep gider gelir. Adeta merkep servis görevi yapar. Kendi inip çıkmaz buraya. Kendi 70 yaşında. Merkebi tanır. İnşaatta çalışan mühendisler, oradaki kalfa başı sayar ekmekleri, yarına kaç tane lazım? 100 tane, 200 tane, 500 tane yazar, köfeye sıkıştırır. Siparişe göre buradan ekmek yapar Somuncu Hazretleri. Evet, günlük 500 kişi. O zaman Bursalılar der ki Somuncu Baba Hazretleri bu fırınlardan orduyu doyurdu. Bakın. Somuncu Baba Hazretleri bu fırınlardan Bursa'yı doyurdu. Niçin? 500-600 gibi bölük asker. Her bu bir harcı değildir. Yani Somuncu Baba Hazretleri'nin kerametleri vardır. Fırınların bereketi tartışılmaz. Fırınlarda bereket var. Eser gözünün önünde. Buyurun. Burada eser orijinal. Çilanesi de orijinal bakın. Burada tek kurtarabildiğimiz fırınlar ve çilanesi. Üstü komple yeniden yapıldı. Değiştirildi yani. Peki 1399 yılına kadar bu olay devam eder. 1399 yılında inşaat bitmiştir artık. Bir cuma namazında açılacaktır cami. Kim kıldıracak namazı? Burada Osmanlı'nın ilk Şeyhülislamı Bursa Kadısı Molla Fenari Hazretleri var. Hadis alimi, medrese hocası. Yıldırım Beyazıt der ki hocam cuma namazı siz mi kıldıracaksınız? Ya der, hocam olur mu padişahım? Olur mu? Burada Emir Sultan var. Sizin damadınız, herkes tanıyor Emir Sultan'ı. Neden Emir Sultan'ı ön plana çıkardı? Seyit olduğundan dolayı. Peygamber Efendimiz'in torunu buradayken bize düşmez der Molla Fenari. Evet, Emir Sultan'a gider teklif, Emir Sultan'ı Somuncu Bey işaret eder. Biz burada alimlerin arasındaki saygıyı görüyoruz. Burada benim de hocam var, benim de büyüğüm var deyip Bursa Ulu Camii'de, Ulu Camii'de Somuncu Hazretleri faş etmiş olur, ifşa eder, açığa çıkarır. O güne kadar ekmekçi baba olarak tanıyoruz. Somuncu Hazretleri arka saflardan kalkar gelir, Emir Sultan'ın kulağına bir şeyler fısıldar. Hay sultanım hay, niye beni ifşa ettiniz, açığa çıkardınız? Ben burada 30 sene sessiz sakin huzur içinde yaşıyorum. Beni niye ifşa ettiniz, açığa çıkardınız? Ne gereği vardı? Siz beni ele verdiniz ya, Rabbim de sizin başınızı mahşere kadar, kıyamete kadar gürültüden eksik etmesin der. Bu dua bize garip gelebilir. Rabbim de sizin başınızı kıyamete kadar gürültüden eksik etmesin. Ama Bursa aşığı tıp profesörü Süheyl Ünver hocamız var. Kitapları var. İnternete bakıp Süheyl Ünver.
Evet.
Der ki bu hocamız, ne zaman Emir Sultan'a giderseniz bir cemiyet vardır. Bir kalabalıklık vardır. Hele hele yaz aylarında sünnet çocukları koşturma var diye der. İşte der Gavsların duaları Somuncu duasının hala Emir Sultan'a geçerliğini söyler. Evet, Bursa'da Emir Sultan'ın yeri farklıdır.
Hutbeye de çıkar. Cuma hutbesinde Fatiha'nın 7 farklı tefsirini yapacak. 7 farklı tefsir. Birinci tefsir herkes anlar. İkinci tefsir. Bir üstü mesela. Üçüncü tefsir. Sürekli Fatiha tefsirini yapıyor. Üçüncü tefsirde de Molla Fenari Hazretleri der ki ben 3'e kadar anladım. 3'ten sonrası ben de anlamadım der. Kendi ifadesi Molla Fenari. 4, 5, 6, 7 farklı tefsir yapar. Somuncu Hazretleri Bursa Ulu Camii'de Fatiha-i Şerife. O güne kadar somunlar, müminler, taze somunlar diye ekmek satan Somuncu Hazretleri o gün Cuma hutbesinde Fatiha 7 farklı tefsir yapan bir alim. Acaba neden sürekli Fatiha'nın tefsiri yaptı? 7'ye kadar niye gerek duydu 7 tefsir? Özellikle Fatiha niye yaptı? Var mı burada zamanınız?
Evet.
Şu an kerahat vakti girdi. Namaz şansınız yok. O zaman anlatalım.
Anladım.
Burada alimlerin görüşü, hocalarımızın bir görüşü şöyle. Molla Fenari Hazretleri o dönemde Fatiha-i Şerif'iyle yorumuyla meşguldü ama işin içinden çıkamıyordu. Sıkıntılı günler geçiriyordu. Dedi ki bazı alimlerimiz Fatiha'nın tefsirini yapmakla müşkül durumdadırlar. Yani zor durumdadırlar dedi. Molla Fenari Hazretleri atfetti diyorlar, bunun için yap diyorlar. Böyle bir görüş var hocalarımızın. Birinci tefsiri Molla Fenari için yaptı. Peki özellikle Fatiha'nın üzerinde niye durdu? Burada da Allah-u Teala diyor ki Hicr suresinde ayet-i kerime okuyorum. Bakın Estağfirullah. Ve lekad âteynâke seb'an minel mesâni vel Kur'anil azim. Muhakkak ki biz tekrar tekrar okuyasınız diye 7 ayeti, Fatiha 7 ayeti, Fatiha'yı o Kur'an-ı Kerim Azim diyor Allah-u Teala. Tekrar tekrar okuyabilmeniz için. Peki biz elhamdülillah Müslümanız, günde 5 vakit namaz kılıyorsak, namaz kılan Müslümanlar da var. Kaç defa Fatiha okuyoruz? 40 defa. Fatiha okumazsan namaz olmaz bakın. Fatiha namaz içindeki hükmü vaciptir. Kıraat farzdır. Fatiha okumazsan namaz olmaz. Peki 5. ayette ne diyoruz? Estağfirullah. Her gün 40 defa İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi biz ancak sana ibadet ve ancak senden yardım dileriz. Der bakın dileriz dedik. Neden dilerim demedik? Tek başımıza kılarken dileriz deyince çoğul eki kullandık. Bir yerde söz verdik. Araf suresi 172. Allah-u Teala burada diyor ki Araf suresinde oraya atıf yapıyor. Estağfirullah. Ve iz akada rabbeke min beni Adem'e. Ey Adem oğulları. Min zuhurihim zürriyetehum ve eşhedühum ala enfusihim elestü bi rabbikum dedi Allah-u Teala bize. Nerede? Galu bela.